Herkese selam, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeniyseniz ben Miray ve bugün ders çalışma vloglarının bir yenisiyle karşınızdayım. Bu arada bugün günlerden 30 Ağustos, hepimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı da kutlu olsun. Aynı zamanda bir şey için de teşekkür etmek istiyorum. 10.000 abone olmuşuz. Hani bir gönderi vesaire paylaşmak istemedim bir videoda bahsedelim diye. O yüzden gerçekten yanımda olan, beni destekleyen herkese tek tek çok teşekkür ederim. Hani ilk kanalı açtığımda 10.000 bana o kadar ütopik bir sayı gibi hissettiriyordu ki anlatamam. O yüzden dediğim gibi tekrardan teşekkür ederim. Peki bugün ne yapacağız? Bugün ben bol bol fonksiyon çalışacağım, biyoloji çalışacağım. Özellikle 9. sınıf biyolojisini tekrar edeceğim. Sonra paragraf, problem vesaire derken yoğun bir programım var yani bugün anlayacağınız üzere. O yüzden neyle başlıyoruz? Tabii ki de kahveyle başlıyoruz.
Trying to find the words to say. Trying to find the words to say to you. Ooh. Trying to find the words to say to you, my baby. In hopes I set us up for something real. If I hold you down, would you rock with me? Or am I fabricating how you
Şimdi gördüğünüz üzere kahveyi yaptım. Ders çalışmaya geçmeden bir ajandama neler yapılacağını yazayım ama muhtemelen güne fonksiyon çalışarak başlayacağız.
feel? I only wanna lay with you. Look at the sky. And if I'm telling the truth, baby, trust it wouldn't hurt to try. It couldn't
Şimdi dediğim gibi fonksiyonlarla bir siftahı yapalım artık. Elimde bu şekilde KR Akademi'nin TYT Twin soru bankalarından matematiği var. Bundan çalışacağım fonksiyonları. Bu kitabı zaten çok seviyorum. Geçen sene de kullanıyordum ama bu yeni basım, yani 2026 basım. Bunun içinde 2025 TYT ve MSÜ'sü de var. O yüzden bu sene beni artık yeni basımıyla görüyor olacaksınız. Bu kitabı çok sevmemin esas sebebi şu. Ya bildiğiniz gibi 11. sınıfa geçtim. 11. sınıfa geçtiğim için de artık ÖSYM tipi sorular çözmem gerekiyor. Birazcık hani o basit soru kısmını arkada bırakmam gerekiyor maalesef ki. O sebepten ötürü bu kitabın bana şöyle bir avantajı var. 3 tane ana bölüm var bu kitapta. Sordular, soracaklar, sorabilirler. Şimdi şu şekilde bu bölümler. Sordular kısmı zaten adından da anlayabileceğiniz üzere ÖSYM'de çıkmış soruların olduğu bir kısım. Soracaklar kısmı da bu soru tiplerini birazcık değiştirerek, atıyorum mesela resmini değiştiriyor. Kitabın hani böyle kitabın ne ya? <laughs> Sorunun böyle ana kökünü çok değiştirmeden hani ona benzer hemen hemen iki soru diyebileceğimiz bir soru tipini karşılıyor bu bölümde sizde. Sorabilirlerde de şu şekilde son 5 senede çıkmamış konular ama hani çıkarsa da bu şekilde çıkar diyebileceğiniz soru tipleri var. O yüzden hani ÖSYM'ye gerçekten hazırlayan güzel kitaplardan bir tanesi. Ben de bugün sizinle beraber fonksiyonları çalışacağım bundan ve kitabı henüz hiç ellemedim ve üstümde şey heyecanı var böyle. Yeni kitap alırsınız ve böyle bir çözme isteği, bir ders çalışma isteği gelir ya. O var. O yüzden umarım güzel bir ders çalışma, yani güzel bir fonksiyon şeyi geçiririz şimdi kendisiyle.
to try it out with me. Ooh, yeah. Off and to the side if you like it low key, then that's how we'll be. Ooh, ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Ooh, mm. Let's breathe. Inhale, all that I need is in there behind that wall you put up. Your heart stay tough, your love don't come with ease. Yeah. But I See that you care. You don't stay round for players, I swear that I can be your baby to the moon and back, that's me. Yeah. They say the heart don't stop for love, don't drop for none, why it's in a cage? And a brother can't rock with love, you gotta stop, 'cause you ain't got time today. I'm trying to find the words to say to you, my baby, in hopes I set us up for something real. If I hold you down, would you rock with me? Or am I fabricating how you feel? I only wanna lay with you.
Şimdi şöyle test çözdüm gördüğünüz üzere ama benim fonksiyon grafiklerinde gerçekten birazcık eksiğim var. Zaten koçumla da öyle konuşmuştuk. Okullar açılmadan önce birazcık fonksiyon grafiklerini halletmem gerekiyor. O yüzden yaklaşık bir 10 dakika falan ara vereceğim. Sonrasında Eyüp Bey'in bir tane fonksiyon grafikleri videosu var. Onu izleyeceğim sizinle beraber. Hani önümüzdeki 2 saat boyunca Eyüp Bey'e maruz kalacağım. Neyse ki Eyüp Hoca'yı seviyorum ama yani 2 saat çekebilecek miyim emin değilim.
Look at the sky, yeah. And if I'm telling the truth, baby, trust it wouldn't hurt to try. It couldn't hurt to try it out with me. Ooh, yeah. Off and to the side if you like it low key, then that's how it'll be. Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Ooh, mm, mm.
3.45'te başladım ve şu an saat yani. Şimdi fonksiyonlara ara veriyorum. Niye? Çünkü artık gerçekten bu günlük fonksiyonlar yeterli. Günün zaten yarısından fazlasını fonksiyonlarla geçirdim. O yüzden 20 soruluk problemler hedefiyle devam ediyoruz.
Şimdi şöyle problem çözme hedefimi bitirdim ama öncesinde paragrafa geçmeden hem biraz mola vereceğim. Mola verirken de öncesinde şöyle Hocam ODTÜ'nün bir tane planlayıcısı var. Şuraya koyarım zaten. Bir önceki videoda söylemiştim. Hocam ODTÜ'den koçluk almaya başladım. O planlayıcıyı dolduracağım ki koçuma gönderebileyim. Kendisiyle yarın da görüşmem var. O yüzden dediğim gibi şunu bir doldurayım hemen bir iki dakika. Sonrasında biraz mola verir, paragrafla devam ederiz.
Yeah. I don't really need you around me. Yeah, baby, yeah, my love ain't free. Yeah, you ain't sober and you're kissing on me. I want your heart, but you giving body. Yeah, she gave me sloppy in the car with no questions. All I ever wanted was just you and your attention. Now you running around me with a drink in your hand. Yeah, you dancing like a freak, do whatever for the bands. Yeah. Baby, I don't know. Yeah, baby, I don't know why you been under my skin. Yeah. I've been working on my skincare. Yeah, I've been working on my skincare. I don't really need you around me. Yeah, baby, yeah, my love ain't free. Yeah, you ain't sober and you're kissing on me. I want your heart, but you giving body. Yeah, baby, I don't know.
Şimdi biraz 9. sınıf biyolojisi tekrar edeceğim. Şu proteinler, karbonhidratlar vesaire var. Yeni müfredatta da hala var mı bilmiyorum. 20 tayfaysanız biliyorsunuzdur. Dediğim gibi onlara birazcık çalışacağım.
Oh, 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 oh. Yeah. Whoa, oh, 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 yeah. Whoa, oh, oh, oh. Ooh, baby. All right. Been thinking about you lately. Oh, yeah. You better tell me what's going on. Come on now. Is you in love? Ooh, you can go about your business. Come on now. Go about your life. Ooh, 'cause you ain't got no time to waste. Come on now. So please don't waste mine. Ooh, yeah, baby. Oh, yeah. You were so good looking that I fell in love last night. Yeah.
And maybe I ain't fall in love, I just fell in like, yeah. Sweet thing, what's good? You're looking like my wife. Yeah. Maybe you can give me some information and tell me what you like. Yeah. Living on the edge of my pride now. Something about your smile, it just made me fall in.
Şimdi şu şekilde yaparken size de bir yandan ne yaptım özet geçeyim hafiften dedim. Öncelikle şey yaptım. Şu şekilde. Ay bu kadar geriye gitmiyoruz. Burada şey çıkarmıştım. Karbonhidratlarla alakalı not çıkarmıştım geçen hafta. Onları bir okudum. Sonrasında lipitlere geçtim. Lipitlere birazcık başlamıştım ama bir hafta tatil arası verdiğim için unutmuştum. O yüzden ilk bunları tekrar ettim. Şimdi lipidleri sil baştan bir yazdım. Fosfolipitlerdeyim. Bugün lipidleri yapar bırakırım. Proteine geçmem diye düşünüyorum. Ve bakın parmağımı kestiğim için şu şekilde kalemi tutarken o kadar acıyor ki yazı yazamıyorum ama yapacak bir şey yok.
You can go about your business. Come on now, go about your life. Ooh, 'cause you ain't got no time to waste. Come on now, so please don't waste mine.
Kapı mı çaldı ya? Neyse, çaldıysa da evin başka bir üyesi baksın mümkünse. Gördüğünüz üzere biyoloji çalıştım. Biyolojiyi de bitirdim. Benim için gerçekten güzel ve keyifli bir ders çalışma vloguydu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.